Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin final bölümünden son kez kamera arkası sahneleri sizlere sunmaktayım. yirmi beşinci bölüm Poyraz ile Haziran'ın e, düğün sahnelerinden olan e, yeni kareleri video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.